Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Haziran ayı örnek sorularından Ahmetciğim nereye geldik?
Ee, hocam Samsun'a geldik. Samsun tam on bir soru.
on bir tane fen bilgisi sorusu var fen bilimleri. Şimdi bunları öğrencimiz Ahmet'le beraber çözüyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi diyor ki göçmen kuşlar yılda iki defa kuzey yarımküre ile güney yarımküre arasında göç ederler. Yani havaların soğumasıyla demek ki bulundukları bölgede sonbahar geldi mi öbür tarafa doğru göçüyorlar. Mesela şu an kuzeyde mesela diyelim ki e, hayvan ne yapıyor? Sonbahar geldiği zaman güneye doğru uçuyor. Güneyde de zaten ilkbahar olmuş oluyor. Orada ilkbaharı ve yazı geçiriyor. Orada sonbahar oldu mu bu sefer öbür tarafa uçuyor. Öbür tarafta ilkbahar ve yazı geçiyor.
Yani.
Sürekli böyle oluyor. Kuzey ve güneyde. Bu şekilde dolaşıyorlar. Bu sebeple işte kuzey yarımkürede üreyen göçmen kuşlar her sonbaharda güney yarımküreye doğru göç ederler. Buna göre bilim insanları göçmen kuşların kuzey yarımküreden güney yarımküreye göç ederken izlediği yol güzergahını belirlemek istiyorlar. Yani kuzey yarımküreden nereye? Güney yarımküre. O halde kuzey yarımkürede ne olması lazım? Sonbahar olması lazım. Şimdi biz baktığımız zaman kuzey yarımküre burada kış yaşar değil mi? Kuzey yarımküre.
Evet.
Burada ilkbahar yaşar. Burada yaz yaşar. Burada da sonbahar yaşar. Kuzey yarımküre. Güneyde tam tersi. O halde cevabımız ne oluyor? C seçeneği oluyor. Bunları belirtebiliriz. Buraların işte yirmi bir Haziran olduğunu mesela, şuranın yirmi bir Aralık olduğunu, buranın yirmi bir Mart olduğunu, buranın da yirmi üç Eylül olduğunu da zaten biliyoruz yine.
Evet hocam.
Bir C şıkkı yani. Şimdi gelelim ikinci soruya. <clears throat> Diyor ki Türkiye kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Yani Türkiye dönencenin üstünde değil. Şöyle mesela dünya modelini çizersek şurası ekvator olsun. Şöyle ekvator. Şurası yengeç olsun. Şurası da oğlak olsun. Türkiye şuralarda bir yerde ülkemiz değil mi? Yengeç. Yani Türkiye'ye hiçbir zaman güneş ışını dik olarak gelmiyor, tamam mı? Türkiye'ye güneş ışını dik gelmez. Onu bir belirtelim. Türkiye'ye güneş ışını dik gelmez. <clears throat> En dike yakın nerelere geliyor işte?
Ee,
Türkiye'de ekvatora en yakın ilimiz mesela Hatay mı diyelim işte.
evet hocam.
Oraya dik geliyor. İşte Sinop'a da en eğik geliyor. En yukarıda olduğu için. Şimdi diyor ki zaten burada da söylüyor. Yani hiçbir zaman doksan derecelik açıyla gelmez diyor. Daha sonra Türkiye konum olarak güneşi her zaman güneyden alır ve gölgemiz yıl boyunca kuzeye düşer. Hatta bazen böyle e, yön bulmayla alakalı şeylerde ne yapıyorlar? İşte gölgelere göre kuzeyi bulup değil mi? Dağcılar, izciler böyle yönler buluyorlar. Şimdi hangisi imkansızdır diyor bakalım. Şimdi diyor ki yaz mevsiminin en uzun gününe denk gelen, en uzun gününe denk gelen. Şimdi en uzun günü ne zaman yaz mevsiminin? yirmi bir Haziran mı?
Şimdi yirmi bir Haziran öğle saatinde gölgemizin ortadan kaybolması için güneş ışığının dik gelmesi lazım. Ama Türkiye'ye güneş ışını dik geliyor mu? Gelmiyor. Demek ki A şıkkının olması imkansız. Değil mi? Yani Türkiye'ye Türkiye'ye güneş ışınları dik gelmediği için Türkiye, T R.
Hocam bu kim? Pardon.
Türkiye. Türkiye'ye güneş ışını dik gelmediği için Türkiye'de bir insanın gölge boyunun sıfır olmasına imkan yoktur. Tamam mı? Böyle bir şey imkan yok. Ama bak diğer şıkları da okuyalım. E- ekstra bir bilgi sağlar bize. Mesela yosun nemli ve güneş ışığı görmeyen yerleri sevdiğinden ağaçların kuzey tarafının yosun tutması. Evet. Çünkü kuzey taraflar gölge oluyor ya. Mesela ormanda yönünü kaybettin diyelim Ahmetciğim.
Evet hocam.
Ağaçların yosun tutan tarafına bak. Oralar kuzeyi gösterir. Tamam. Yine bir yıl içinde dört mevsimin belirgin halde görülmesi. Evet. Bu da sağlanır. Çünkü tam böyle ekvatorda falan olsaydık bu dört mevsimi göremezdik. Karıncaların güneş ışığından faydalanmak için yuva girişlerini hep güneye yapması. Mesela bak yine ormandasın, kayboldun mesela. Karınca yuvası gördün. Karınca yuvası güneydedir. Tamam mı? Bu şekilde yön bulabiliriz. Şimdi geldik üçüncü soruya. <clears throat> Homolog kromozomlar şekil ve büyüklük bakımından aynı, biri anneden biri babadan gelen aynı karaktere etki eden e, kromozomlardır. Mesela ikisi de göz rengine bakan genler, ikisi de saç rengine bakan genler, ikisi de işte mesela dil yuvarlama yapabiliyor mu yapamıyor mu bu gene bakıyorlar gibi. Şimdi diyor ki yorumlarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bakalım çocukta anne ve babasından gelen gen, anne ve babasının genlerine benzeyen genler vardır. E vardır. Şimdi bir adamın çocuğu kertenkele mi olacak yani, değil mi? Şimdi <laughs> insanların çocuğu insan olduğuna göre, insanda saç rengi olduğuna göre bu çocukta da bir saç rengi olacak geni. Değil mi? Bir göz rengi geni olduğuna göre onda da bir göz rengi geni olacak yani. Homolog kromozomlardaki D N A'ların organik baz dizilimi farklıdır diyor.
Evet.
Şimdi organik baz dizilimi biri anneden biri babadan geldiği için anne ve baba da tek yumurta ikizi olmayacağına göre, tek yumurta ikizi iki kişinin evlenmesi imkansız olduğuna göre ne olacak o zaman?
Yani.
Bunların organik baz dizilimi tabii ki de farklı olacak. Organik baz dizilimi farklı. Bak çeşit aynıdır. Bunları karıştırmayalım. Çeşit adenin, timin, guanin, sitozin olmak üzere dört tanedir. Ama önemli olan nedir? Sıra, sayı ve diziliştir. Bir canlıyı bir canlıdan ayıran şeyler bunlardır. Tamam mı? Çeşit değildir. Çeşit herkeste aynı. Annedeki karakter çekinik iken babadaki baskındır. Ben ne bileyim kardeşim, böyle bir şey olabilir mi yani? Yani mümkün olabilir tabii de olmayabilir de. Anneninki baskın, babanınki çekinik olabilir. Her şey olabilir. Buna kesin diyemem. C şıkkı. Geçiyorum şimdi dördüncü soruya.
Kırmızı biyoteknoloji neymiş bu? Bakalım, kırmızı biyoteknoloji rekombinant aşılar, insanın zarar görmüş ve işlevini yitirmiş organ ve dokuları için yapay organ ve doku üretimi gibi sağlık alanında pek çok biyolojik gelişmeleri kapsıyor. Mesela ben bir tane dizi izlemiştim, yabancı dizi. Bir tane zengin bir kadın böyle kulağında küpe mi elmas mı bir şey var. Amerika'da böyle motorlar geliyor. Hemen kadının kulağını böyle tutuyorlar. Kadın da direnince kulağını kopartıp kaçıyorlar. Yüzüğü almak için. Ya yüzük diyorum ya, kulakta yüzük olur mu? Küpe. Neyse. Kadın da çok zengin, böyle şey yapıyor. Kadından doku örneği alıyorlar. Bir tane farenin sırtında kadının kulağını yetiştiriyorlar böyle. Yapay organ. Aynı kadının genlerinden ama üretici şey taşıyıcı olarak da fareyi kullanıyor. Farenin sırtında yetiştiriyorlar. Sonra tekrar kadının kulağını dikiyorlar o şekilde. Neyse. Günümüzde ne diyor? Ee, biyoteknoloji çalışmaları sayesinde geleneksel ilaçlar yerine biyoteknolojik ilaçların kullanılması söz konusu. Bu çalışmalar yeni ilaç geliştirme, tanı koyma gibi alanlarda e, önemini her geçen gün arttırmaya devam ediyor. Yay, e, yaygın hastalıkların tedavisinde de yeni yöntem geliştirme açısından da umut vaat ediyormuş. Peki buna göre aşağıdakilerden hangisi metinden çıkarılabilecek doğru bir yorumdur diyor. Bakalım A şıkkında. Kırmızı biyoteknoloji tarımı olumlu yönde etkileyen gelişmelere odaklanmıştır demek yanlıştır. Tarımı değil, insan sağlığıyla alakalı önemli gelişmeler değil mi? B şıkkı biyoteknolojik çalışmalar sayesinde bazı hastalıkların teşhisi kolaylaşacaktır. Evet, bu şıkkı çıkartabilirim. Çünkü bak ne diyor burada? Tanı koyma alanları, tanı koyma teşhis etme demek yani.
Evet.
Tanı koyma alanları gelişecektir diyor. Peki geçelim beşinci soruya. Şimdi diyor ki beşinci soruda e, sürüngenlerin çoğunda cinsiyet kromozomu yoktur. Burada da önemli bilgiler var Ahmetciğim. Güzelce dinleyelim bunu.
Evet hocam.
Cinsiyet embriyonik gelişim sırasında kuluçka süresinin ortadaki bir bölü üçlük döneminde, yani altmış günlük kuluçka süresinin yirmi ile kırk günleri arasında belirleniyor. Yani kuluçka dönemindeki şartlara göre sürüngen ya erkek oluyor ya dişi oluyor. Yani bizde mesela öyle bir şey yok ki memeli hayvanlarda bir çocuk anne karnında hemen dişi mi erkek mi bellidir. Yani çevresel şartlara göre değişmez bu. Tamam mı? Ee, bu süre zamanında <coughs> sıcaklığa göre yavruların cinsiyetleri belirleniyor. Mesela otuz iki derece civarında hepsi dişi oluyor. yirmi altı civarında da hepsi erkek oluyor. yirmi dokuz civarında ise yarısı dişi yarısı erkek oluyormuş. Neyse. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Çevre canlının genetik yapısının değişmesine neden olmuştur diyor. Bu yanlıştır. Çünkü burada anlatılan olay modifikasyondur.
Evet.
Çevre şartlarıyla genlerin işleyişinde meydana gelen değişmelerdir, değil mi? Modifikasyon olduğu için genetik yapısının değişmesi ne demek? Genetik yapısının değişmesi mutasyon demek.
Mutasyon.
iki. Bu durum genlerin sıcaklığa bağlı olarak gen işleyişinin değişmesiyle ilişkidir. Az önce zaten söylediğim şeyleri tekrar ettim. Modifikasyon, gen işleyişi. Küresel ısınma bu sürüngenlerin neslinin yok olmasına sebep olabilir mi? Olabilir. Neden? Neden sebep olabilir? Onu da açıklayalım. Ee, çünkü küresel ısınma nedeniyle sıcaklık fazla artarsa oluşan can, e, sürüngenlerin hepsi dişi olursa daha sonra ne olacak? Erkek birey kalmayınca döllenme de olmayacak ve bu şekilde nesilleri de yok olma tehlikesine girecek. Yani cevabımız C seçeneği oluyor. Şimdi beşinci soru, şey, altıncı soru seksek oyunuyla alakalı. Böyle bir soru çıkmıştı yine. Bir daha sormuşlar. Şimdi görseldeki hatırlayamıyorum ya.
Hocam hangi ilde çıkmıştı?
Görseldeki seksek oyununda oyuncu ardışık duran karakterlere tek ayak üstüne. Yani mesela bak burada hepiniz bilirsiniz. bir, iki, üç ve altıya tek ayakla basılır.
Ben bilmiyorum.
Ee, dört ve beşe, yedi ve sekize aynı anda iki ayakla basılıyor. Yani mesela sol ayak buraya, sağ ayak buraya, sol ayak buraya, sağ ayak buraya aynı anda basılıyor.
Hocam ben bu oyunu bilmiyorum.
Neyse öğrenmiş oldum. Şimdi bu durumda diyor ki seksek oyunu oynayan Elif ve Tuğba'nın ayakkabı numaraları aynıymış. Yani ayakkabılarının taban alanları aynı. Elif'in ağırlığı Tuğba'nın yarısıymış. Yani mesela Elif on Newtonsa Tuğba yirmi Newton'muş. Şimdi normalde ikisi de tek ayak bassa, Elif ve Tuğba teker ayak bassa on Newton yirmi Newton, e, Tuğba'nın basıncı daha çok olacak değil mi? Tek ayak bassalar. Diyor ki buna göre Elif ve Tuğba'nın sahiplendikleri kareler aşağıdakilerden hangisidir? Ha, soruyu da bakalım. Ee, Elif ve Tuğba oyunun son sonunda sahiplendiği karelerin her birine bir ayağını koyduğunda Elif'in yere yaptığı basınç Tuğba'nın yere yaptığı basınca eşit olur. Şimdi bak, Elif'in basıncını Tuğba'ya eşitlemek için ne yapmam lazım? Tuğba'nın yüzey alanına iki S, Elif'in yüzey alanına S demem lazım.
Evet.
Yani burada da D şıkkı gibi bir işlem yapmam lazım. Mesela Elif sekiz numaraya, e, Elif sekiz numaraya bassa, tamam mı? Elif sekiz numaraya bassa, Tuğba ise dört ile beşe bassa. dört ile beşe. Bak Elif sekize tek ayağıyla basacak ama ha. Elif sekize tek ayağıyla basacak.
Ha tek.
Tuğba ise dörde ve beşe iki ayağıyla basınca bu yirmi Newton'u ikiye bölmüş oluyor. yirmi Newton'u ikiye bölünce basınçları ne yapmış oluyor? İkisini de eşitlenmiş oluyor.
O zaman.
Yani şöyle düşün Ahmet.
Eş.
Mesela diyelim ki ben yüz Newton'um. Tamam mı?
Ay.
Sen elli Newton'sun. Sen bir ayağının üstüne basıyorsun. Ben iki ayağımın üstüne basınca ne yapacağız? İkimiz de yere aynı basıncı yapmış olacağız.
Aynen hocam.
Geçiyorum şimdi yedinci soruya. Su roketi yapmak için bir miktar su doldurulmuş pet şişe ile görseldeki düzenek hazırlanıyor. Ardından pet şişe içerisine bir pompa yardımıyla hava basılıyor. Artık pet şişe ayaklarıyla bir rokettir diyor. Roket serbest bırakılınca içindeki su atmosfer basıncı ile roketin içindeki hava basıncı eşit oluncaya kadar yüksek hızla dışarı çıkıyor ve roket havaya doğru uçuyor. Şimdi buradaki mantık ne? Buradaki mantık şu. Şimdi roketin içinde bir gaz basıncı oluşturuyorsun. Tamam mı?
Evet.
Bir gaz basıncı. Roketin şurasından da bir açık hava basıncı uygulanıyor. Şimdi bu içerideki gaz basıncı açık hava basıncından çok büyük bir şekilde ayarlandığı zaman e, ne yapıyor bu gaz basıncı? Suyu aşağıya doğru açık hava basıncının ittiği yerden suyu dışarı fırlatıyor. Su dışarı fırlayınca ne oluyor bu roket? Şöyle bu roket havaya uçuyor. Aşağıdan aynı normal roketlerin havaya fırlatışını düşün. Aşağıya böyle bir şey püskürtüyor ya. Demek ki burada roketin hızlı gitmesi için gaz basıncının çok büyük, atmosfer basıncının da çok az olması lazım. Peki roket ne zamana kadar fırlar? Eğer bu gaz basıncı içeride tabii su gittikçe gaz genişleyecek ve gazın hacmi arttıkça basıncı azalacak. Gaz basıncı açık hava basıncına eşit olduğu zaman roket artık duruyor. Tamam mı? Yani duruyor derken ilk hızını almışsa yine biraz daha gidebilir ama yani artık itme kuvveti duruyor, öyle diyelim. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi A şıkkında diyor ki deney aynı miktar hava basılarak öncekinden daha yüksek bir tepede yapılırsa roket daha az yükselir diyor. Şimdi yüksek tepede yaparsan açık hava basıncı ne olur? Daha düşük olur. Açık hava basıncı daha düşük olursa roket daha az değil daha fazla yükselir. Çünkü roketin iç basıncı açık havadan daha fazla olacak. Bu yanlış. Tamam mı? Bir yere yanlış. İki. Açık hava basıncı şişedeki gaz basıncından büyük olduğu için su yüksek basınçla şişeden dışarı çıkar diyor. Şimdi açık hava basıncı şişedeki gaz basıncından büyük olduğu için diyor ama gaz basıncı açık hava basıncından büyük olduğu için bu olay oluyor değil mi?
Evet.
O zaman bu da yanlış. üç. Yani C. Deneyde pet şişeye su yerine farklı bir sıvı konulursa bu sıvı da roketin yukarı fırlatılmasını sağlar. Evet sağlar. Çünkü burada su zaten basıncı ileten konumunda Pascal prensibi gereği. Yani gazın burada oluştuğu basıncı iletiyor. Tamam mı? Fırlatıyor. Fırlatıcı. O yüzden C, D şık, C şıkkı doğru olur. D'ye de bakalım. Roketi en yüksek seviyeye çıkarmak için şişeyi tamamen suyla doldurduktan sonra hava basmalı. İyi de şişeyi tamamen suyla doldurduktan sonra havayı nereye basacaksın? Suyu sıkıştıramayacağına göre içeride gaz basıncı oluşturamazsın. Bu da yanlış.
Şimdi geldik sekizinci soruya. Aynur öğretmen katı basıncına etki eden faktörleri gözlemlemek için bazı hipotezler uyguluyor ve deneyler yapıyor. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi birinci hipotezi katı maddelerde basıncın büyüklüğü birinci yüzey alanında kullanılan ağırlık ile orantılıdır diyor. Yani birinci deneyde ağırlıkla ilgili deney yapacak. Mesela aynı yüzey alanına sahip biri ağır biri hafif kişiyi deney yapacak. İkinci hipotezi de yine katı basıncı yüzey alanıyla ters orantılıdır. Burada da aynı ağırlıkta fakat yüzey alanları farklı. Biri mesela aynı ağırlıkta iki tane çocuk, biri tek ayağıyla basacak, biri iki ayağıyla yere basacak. Tamam mı? Şimdi peki deneyler neler? Deneylere bakalım. Şimdi <clears throat> kurşun kalemin sivri ucunu ucuna ve arkasına aynı kuvveti uyguluyor. Yani ağırlık aynı. Parmağındaki acıları kıyasladığı zaman sivri ucuyla arkasında yüzey alanı değiştirmiş oluyorsun sen. Tamam mı? Yüzey alanı. Yani ikinci hipotezi birinci deneyle açıklayabiliyorsun.
Evet.
Peki ikinci deneye bakalım. Sünger üzerinde aynı katı sabunu bir dik bir de yatay şekilde. Yani bir tane katı sabun var. Bir böyle koyuyorsun, bir de böyle koyuyorsun. İyi de katı sabunun ağırlığı değişir mi böyle? Değişmez. Ama yüzey alanı değişir değil mi? Demek ki ikinci hipotezi ikinci deneyle de gösterebiliyorsun. Bu yüzden ne oluyor? Cevabımız B seçeneği oluyor. Her iki deneyde de ikinci hipotez test edilebiliyor. Çünkü adam <coughs> iki tane hipotez yapmış ama deneylerinde hep ikinci hipotezi desteklemiş.
Evet hocam.
Şimdi geldik dokuzuncu soruya. Bu elementlerin sahip olduğu özelliklerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım şimdi A ne? Metal değil mi? A. A bir metaldir. E parlak görünüme mi sahiptir? Evet, parlak görünüme sahiptir. Bu kadar basit. A parlak görünüme sahiptir. Bitti. Yani başka bir şeye bakmaya gerek yok. Geçiyorum onuncu soruya. Burada da bir kimyasal tepkime vermiştir. Hangisi yanlıştır? Şimdi bak, kimyasal tepkimede tepkime sonunda kütle değişmiştir demek kesinlikle yanlıştır. Ama atomun çeşidi aynı kalır. Yeni bir bileşik oluşabilir. Bak, oluşan şeyler, bunları hep karıştırıyorlar. Bak, yeni bileşik olabilir. Tamam mı? Yeni molekül olabilir. Yeni madde olabilir. Ama yeni atom olamaz.
Olamaz.
Tamam mı? Böyle bir şey yok. İki farklı madde tepkimeye girmiştir. Doğru. A seçeneğinde zaten kütlenin korunumu kanununa aykırı. Son sorumuz herhalde burada. Şimdi bakır çubuğun erimesi fizikseldir. Bakır ile kalayın karışımı, yani alaşım oluşturması fizikseldir. Çünkü burada kimyasal bir bağ yok. İki tane metal aralarında kimyasal bağ yapmaz. Tamam mı? Metal metal aralarında bağ yapmaz. Ne yaparlar? Alaşım yaparlar. Alaşımda kimyasal bir olay var mıdır? Hayır, fizikseldir.
Bakır metalin elektriği iletmesi. Elektriği iletmek de fizikseldir. Yani maddenin şeyi değişmiyor burada.
Evet.
Açık havada kalan bakır sülfürün yeşillenmesi yani oksitlenmesi gibi bu olay kimyasaldır. Bakırın oksijen ile bileşik oluşturması da kimyasaldır. Buna göre ne yaparsa hata düzeltilir diyor. Şu B kartonunu değil mi? B kartonunu alıp şuradaki B kartonunu alıp bu tarafa atarsa hata düzelmiş.